Arkadaşlar koordinatları verilen iki nokta arasındaki uzaklık formülünün ispatını yapacağız. Sonra problemleri çözeceğiz. Bakın A noktası x bir y bir verilmiş. B noktası da ne verilmiş hocam? x iki y iki olmuş. Eğer bunların düzleme yerleştirirsek hocam şurası x bir kadar, burası x iki kadar. Farkları nedir hocam? x iki eksi x bir. Bu dikdörtgen, bunlar doksan zaten biliyorsunuz hocam. Bu dikdörtgen, dolayısıyla şurası x iki eksi x bir ile özdeş. Şimdi buranın y bir olduğunu, buranın da y bir olduğunu biliyoruz. Şurası da B'nin y ikisi. y iki eksi y bir de şu dik üçgenin neresini verdi hocam? Bir dik kenarını verdi. Aslında iki nokta arasındaki uzaklık kesinlikle hocam bir Pisagor. Dolayısıyla şu A B uzunluğunu bulmak için Pisagor yapacağım. Bunun karesi, yani A B'nin karesi x iki eksi x birin karesi artı y iki eksi y birin karesi. İşte iki nokta arasındaki uzaklık formülü bu. Burada hocam apsisler yer değiştirirse ya da ordinatlar y'ler yer değiştirirse sonuç değişmez. Neden? Karesini aldığımız için. Dolayısıyla buraya biz x bir eksi x ikinin karesi veya y bir eksi y ikinin karesini alarak da bu işlemi ne yapabiliriz? Yapabiliriz. Tekrar söylüyorum. Aslında bu iş neydi hocam? Bir Pisagor. Yani siz normalde şöyle bir dik üçgen alsanız buraya apsisler farkını büyükten küçüğü çıkartırsanız mutlak değere gerek yok. y iki eksi y bir mutlak değer aldığınız zaman dik kenarları buldunuz. Şurası A, burası B ise bu A B uzunluğu için de Pisagor yapabilirsiniz. Örneğimize geçelim. Hocam A ve B noktalarının koordinatları verilmiş. İkisi arasındaki neyi istiyor? Uzaklığı istiyor. İsterseniz bir dik üçgen yardımıyla yapalım hocam. Şurayı apsisle şu A, bu B olsun. Bu A H apsisler farkı olsun. Bakın eksi üçten üçü çıkartacağım. Mutlak değer kullanıyorum. Uzunluk nedir hocam? Pozitif bir sayı olmalı. altıyı yazdım. Y'ler farkına bakalım hocam. Büyükten küçüğü çıkartırsam Y'ler farkı sekiz. Dikeyi de Y alayım. Dolayısıyla A B uzunluğu altı, sekiz, on oldu ve olay bitti. İsterseniz benim hocam formül yapalım. Formülde de neydi? X'ler farkının karesi. Yani eksi üç eksi üçün karesi artı bir eksi eksi yedinin karesi. Burada da hesap yapılırsa altının karesi eksi altının karesi de özdeş. Bu da sekizin karesi. Bu da yüz karekök yüzde on birim. Bu şekilde formülle de ne yapabiliriz? Bulabiliriz.
<clears throat> İkinci örneğimize bakalım. A ve B arasındaki uzaklığı on üç vermiş. A değerlerini bulun diyor. Hocam isterseniz şöyle bir dik üçgen yardımıyla yapabilirim. Sonra formülle yapabilirim. Burası A olsun. Burası B olsun. Apsisler farkı hocam. A ile üçü çıkartıyorum. Mutlak değer koyuyorum. Hocam ordinatlar farkı eksi iki eksi eksi iki mutlak değer koyuyorum hocam. Bu da eksi yedi artı ikiden. Buranın da eksi beşi beş olarak aldım. E, uzaklık on üçmüş. Demek ki hocam burası on iki olabilir. Bir de eksi on iki olabilir. Uzaklığı mutlak değer aldığımız için. O zaman a eksi üç değeri bir on iki çıkar. Bir de a eksi üç eksi on iki çıkar. Birinci değerimiz on beş. İkinci değerimiz de ne çıkar? Eksi dokuz. Bakın üçgen yardımıyla yaptım. İsterseniz formülle de yapabilirim. Formülde neydi hocam? A B arasındaki uzaklık neydi? A eksi üçün karesi yani x'ler farkının karesi artı eksi yedi eksi eksi ikiden artı ikinin karesi. Bu da on üçe eşitmiş. Hocam bu beş, on iki, on üç üçgeni zaten. Biz yine de yapalım. Eksi beşin karesi yirmi beş. Hocam o da eşittir on üç. Şu karekökü kaldırmak için karelerini aldım. A eksi üçün karesi. yirmi beşte yüz altmış dokuz yapar burası hocam hemen. O da neye eşittir? yirmi beş çıkarsa yüz kırk dört. Gene aynı şeyi söyleyeceğim. Burası ya on iki olacak ya da eksi on iki olacak. A, çünkü on ikinin ve eksi on ikinin karesi yüz kırk dört yapar. A eksi on iki bir üç, yanlış söyledim. A üçü A eksi üçü bir on iki, bir de neye eşitleyeceğim hocam? Eksi on iki. Birincisi yine on beş, ikincisi de kaç çıkacak hocam? Eksi dokuz olarak değerleri bulabiliriz. Hocam yine analitik düzlemde köşe koordinatları verilen üç tane köşeyi vermiş hocam. Bir üçgen var ve ikizkenar üçgenmiş. A B'de A C'ye eşitmiş. Şöyle bir kurgu yapalım. Hocam şurası A, burası B, burası C. C K virgül dört, A'yı da bir on iki olarak yazayım. B'yi de eksi beşe dört olarak verdim. Burada B C'yi istiyor. Hemen baktığınız hocam B C'yi bulmak için K'yı bulmanız lazım. O K'yı kim bulacak? A B eşittir A C diye ikizkenar vermiş hocam. A B eşittir A C. O zaman gene iki nokta arasındaki uzaklık formülü devreye sokuyorum. bir eksi eksi beşten yani A B'yi buluyorum hocam. Farklarını aldım. Yani altının karesi. Y'ler farkına bakın hocam. on ikiden de dördü çıkarttım hocam. Yani sekizin karesi. Kök içinde A C'ye geldik hocam. Apsisler farkı bu sefer K'dan biri çıkartıp karesini alıyorum. Apsisler farkı artı. Burada da Y'ler farkı on ikiden dördü çıkartıyorum. Dolayısıyla karekökler gider her iki tarafın karesini. Burası altının karesi, burası sekizin karesi, burası K eksi birin karesi.
on iki eksi dört gene sekizin karesi. sekizin kareleri gitti. Hocam otuz altı eşittir k eksi birin karesi oldu. Gene k eksi bir altının karesi olabilir. K eksi bir eksi altının da e, k eksi bir yerine eksi altı da yazabiliriz. Dolayısıyla k eksi bir bir altı, k eksi bir bir eksi altı olur. K bir yedi çıktı. K iki ne çıktı hocam? Eksi beş. İki tane C değeri çıkmış gibi görünüyor. Benim hocam C'yi eğer yediye B, yediye K yerine yedi yazın. yediye dört olabilir. C yerine bu sefer eksi beşe dört koyabilirim. Ama burada dikkat ederseniz şu olmaz. Neden? Çünkü B de eksi beşe dört, C de eksi beş, eksi beşe dört. X de aynı olduğu için, çakışık olduğu için ikizkenar üçgen meydana gelmez. O zaman bunu alamıyorum. O zaman B ile C arasındaki neyi alacağım hocam? Uzaklık, uzaklık için yediye, yediye dördü alacağım. Yani şu ikisini alacağım hocam. yedi eksi eksi beşin karesi, yani on ikinin karesi. Hocam y ekseni üzerinde olduğu için, y eşittir dört ekseni üzerinde olduğu için e, aslında x'ler farkını almam lazım ama gösteriyorum. dört eksi dört sıfır. Dolayısıyla burası on ikinin karesi, burası da sıfırın karesi. on ikinin karesinin de karekökü on iki birim olarak çıkacak. Analitik düzlemde iki yedi noktasının y ekseni üzerinde bulunan bir B noktasına uzaklığı kök on üç birim olduğuna göre B noktalarının bulun diyor. Demek ki hocam birden fazla değer çıkıyor. Kurgu şöyle düz yapacaksak iki virgül yedi var nokta olarak. Bir de hocam y ekseni üzerinde bir B noktası var. Y ekseni üzerinde hocam noktayı nasıl seçeceğiz? Dolayısıyla B'yi bulabilmesi için y'yi bulmamız, ordinatı bulmamız lazım. Niye öyle diyorum? Çünkü y ekseni üzerinde x'i daima sıfırdır. Y'sini de y aldım. Zaten y'yi bulmaya çalışacağım. Bu aradaki mesafe kaçmış? Kök on üçmüş. Dolayısıyla iki nokta arasındaki uzaklık formülünü çalıştırıyorum. iki eksi sıfır x'ler farkının karesi artı y eksi yedinin karesi eşittir kök on üç olmalı. Kökler gitsin diye karelerini aldım. Bunlar uçtu. dört artı y eksi yedinin karesi de kök on üçün karesi on üç. Hocam y eksinin y, y karesi de dokuz oldu. Tabi gene aynı şey. Eksi üçün de karesi üçün de karesi dokuz yaptığına göre y eksi yedi eşittir eksi üç. Y eksi yedi eşittir üç. Birinci Biz dört oldu. İkincimizde ne oldu hocam nokta olarak? on oldu. B bir sıfıra dört, öbürü de sıfıra on oldu. Dolayısıyla iki noktayı da bulmuş olduk. Hocam isterseniz bunu çizimle de yapabiliriz. Nasıl yani? Hocam şöyle düşünün. iki, yedi yaklaşık şöyle bir yer olsun. iki, yedi. Yani şurası iki, şurası yedi. Dolayısıyla şurası hocam hep iki. Y ekseninde bir nokta var. Buraya B bir diyelim hocam. Burasının uzaklığı kök on üç. Y ekseninde şurada da olabilir hocam. Kök on üç. Şurada da bir uzaklık olabilir. Şey pardon, bir B iki noktası olabilir. Gene kök, kök on üç olabilir. E Pisagor bağıntısı bu kök on üç, bu iki ise aha burası üç. Benim hocam bu iki, bu kök on üç ise burası gene üç. Şimdi şurası yedi idi hocam hatırlayın. E burası da dört. B biri buldum. sıfıra dört. B ikiyi de bulurum hocam. Onu nasıl bulacağım? Buraya kadar yedi idi. Bir de üzerine üç koyduk hocam. yedi artı üç. Dolayısıyla sıfıra on. Bu şekilde de bulabilirsiniz. Beşinci sorumuza bakıyorum. Analitik düzlemde x ekseni üzerinde bulunan bir P noktasının A ve B noktalarına eşit uzakta olduğu, uzakta olduğuna göre P'nin başlangıç noktasına olan uzaklığı nedir diyor. Kurgu yapalım hocam. Bir P noktası düşünün. X ekseni üzerinde, o da A'ya ve B'ye eşit uzaklıktaymış. Hocam x ekseni üzerinde noktayı az önce y ekseninde seçtiğim gibi x ekseni üzerinde y'si daima nedir hocam? Sıfırdır. Apsisi de x olarak alın, A olarak bir harf olarak alın. Neden? Zaten biz bu x'i bulmaya çalışacağız. Çünkü P'nin başlangıç noktası yani orijin olan uzaklığını bulmak için şu x'e ihtiyacımız var. Peki gene donemiz ne hocam? A P eşitmiş P B. P noktası A'ya B'ye eşit uzaklıkta. A noktası eksi dörde iki idi. B de bire eksi üçtü. Gene formülü çalıştıralım. X'ler farkı x eksi eksi dörtten x artı dördün karesi iki eksi sıfırın karesi eşit olmalı P B. P B de nedir? X eksi birin karesi artı sıfır eksi eksi üçün karesi yani üçün karesi. Kökler uçsun. Her iki tarafın karesini alın. Hocam x artı dördün karesi tam kare. Birincinin karesi. dört ile x'in çarpımının iki katı sekiz x. dördün karesi hocam on altı. Şurası iki idi. ikinin karesi dört. X eksi birin karesi x kare. bir ile x'in çarpımının iki katı e iki. X dördün eksi var artı bir. üçün de karesi dokuz. E buradan x kareler gitsin.
Hocam eksi iki x bu tarafa geçerse on x yapar. Şurada artı sekiz x vardı. E burası yirmi yapmıştı. Burası on yapmıştı. on eksi yirmi dedim ve eksi onu buldum. Hocam x de eksi bir oldu. Yani bizim P noktamız eksi bire sıfırmış. Orijin olan uzaklık diyor. Bunun için herhalde formül kullanmayı düşünmüyorsunuz. Burası eksi bire sıfır. Başlangıç noktası orijin burası. Bu mesafe hocam bir birim kadardır. Dolayısıyla cevabımız bir birim olacak. Analitik düzlemde dört sekiz noktasına noktasının orijinalin uzaklığı diyor. Bunu özellikle aldım hocam soruyu. Şimdi çizerek yapacağım. Şurası dört, sıfır, sıfır çizmeden de yapabilirsiniz ama bir pratik vermeye çalışacağım. Bu dörde sekiz. Başlangıç noktası orijinal uzaklığı O A'yı soruyor hocam. Tabii ki burada görünüş nedir? O A'nın karesi Pisagor değil mi hocam? dördün karesi sekizin karesi kök seksen. O A'da ne çıktı? dört kök beş çıktı. Şimdi bunun için hocam şöyle yapılmaz mesela O A sıfır sıfır ya şu formül dört eksi sıfır yani yaparsanız da bir şey demeyiz. sekiz eksi sıfırın karesi yani apsisler farkı, ordinatlar farkı. Peki hocam burada sıfırın bir önemi var mı? Etkisiz yani. Dolayısıyla otomatikmen size ne kalıyor? dördün karesi artı sekizin karesi. Bu da dört kök beş yapıyor. Yani şu vurguyu yapmaya çalışacağım. İleride doğrunun analitiğinde kullanırız bunları. A, A virgül B ise orijine olan uzaklığı sorarsa O A uzunluğu dediği zaman kök içinde A kare artı B kare diyebilirsiniz. İleride tekrar söylüyorum, bu A kare B kare bizim işimize yarayacak. Kök içinde A kare B kareyi gördüğünüz zaman A virgül B'nin orijinal uzaklığı olarak algılayacaksınız.